Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bundan bir zaman önce Kuzey Irak'ın bir mağarasında büyük bir çanağın içinde 30 kadar Kalaşnikov yakarak İmralı'daki elebaşı Abdullah Öcalan'ın emirleri doğrultusunda silah bırakma tiyatrosu gerçekleştiren terör örgütü PKK bir açıklama yaptı bugün. 16 Kasım itibariyle ZAP alanında çatışma riski olabileceği gerekçesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri ile geri çekildiklerini ve oradaki silahlı unsurlarını belli bir yerlere dağıttıklarını söyledi. Bu yeni adımımızın Kürt sorununun çözümüne ve Türkiye'nin barışıyla demokratik ya bir terör örgütünden demokratikleşme lafı duymaktan sıkıldık. 50 bin insan ölmüş. 50 bin insan ne için öldü? Demokrasi için mi? Demokrasi için ölünmez öyle. Terör varsa ölünür. Neyse, konuşmak istemiyorum daha fazla. Yani şöyle diyor, bakın, şöyle diyor, bakın. Türkiye sınırları içinden medya savunma alanlarına geri çekilen gerillalarımızdan 25'inin bizzat hazır bulunduğu 26 Ekim tarihli basın toplantısında yaptığımız açıklamamızda sınır üzerinde de çatışma riski bulunan yerlerde çatışmayı önleyici düzeltmeler yapacağımızı belirtmiştik. O tarihten bu yana ilgili organların yaptığı çalışmalar temelinde ZAP alanında önemli bir sonuca ulaştık. 16 Kasım akşamı itibariyle ZAP alanında çatışma riski oluşturan güçlerimiz farklı uygun sahalara çekilmiş durumdadır. Mevcut haliyle söz konusu alanda çatışma riski tamamen ortadan kaldırılmıştır. Ve Türkiye sınırları içindeki çatışma riski oluşturan gerilla güçlerimizin geri çekilmesi ardından ZAP alanında yaptığımız bu çekilme ve düzeltme de Önder Abdullah Öcalan'ın geliştirdiği barış ve demokratik toplum sürecinin gelişip başarıya ulaşması için önemli bir pratik katkı olmakta ve sürece ilişkin kararlılığımızı bir kez daha ortaya koymaktadır. Demek ki silah bırakılmamış. Ha? Tamam. Okey. Yani çünkü gerillamız diyor. Gerillamızı biz aldık diyor oradan. Demek ki o bir süredir oradaymış. Aldık diyor. Bir başka alana çektik diyor. Nereye çekecek? Nereye çekecek? Hadi söyleyin, söyleyin. Duymak istiyorum. Tabii ki Suriye'nin kuzeydoğusuna çekecek. Nereye çekecek? Orada Amerikan askeri zaten PKK, YPG unsurlarından 100 bin kişilik ordu oluşturmuş. Yani bunlar kaç bin kişi bilmiyorum. 9-10 bin diyorlar oralardakilerin. Onlar da katılır onlara. Ne olacak? Zaten 100 bin kişilik olmuş.
Yani sonuç itibariyle orada bir devlet olmuş Suriye topraklarının üçte birinde. O devleti korumakta kararlılık gösteriyor Amerika ve İsrail ve Fransa. Hiç kimse dokunamaz o devlete. O PKK olarak orada yerleşmiş. Tek güç var ona dokunabilecek, Türkiye. Ama onun da kendisine göre başka bir derdi var anladığım kadarıyla. Bir süreç meselesidir, gidiyor. Göz göre göre orada bir devlet kuruluyor. Kurulmuş zaten. Şimdi ZAP'ta ne işi var? Madem tabii ki savaşmayacaksın, ne işin var ZAP'ta senin? Savaşmayacağını deklare etmişsin bir şekilde. Ama daha hala cebinde, elinde silah var. Nereye gideceksin? Yani sonuç itibariyle bir şey bu. Ritüel. Bundan başka bir şey değil. Türk Silahlı Kuvvetleri bunları bulduğu yerde kurşunu basar mı? Benim bildiğim, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin alandaki komutanı kendisini ve kendi ekibini, ordusunu riske koymaz. O yüzden çekilmelerinde de kendileri açısından bayağı büyük bir fayda var. Şimdi tabii buna bağlı olarak hemen millet işte bakın çekiliyorlar, şunu yapalım, bunu yapalım. Bu millet, açık ve net söylüyorum, önüne açık ve kabul edilebilir bir kriter çerçevesinde rapor konmadığı sürece bu örgütün silah bıraktığına inanmayacak. Onu bekliyorsa Sayın Kurtulmuş veya diğerleri, böyle bu işi çalışanlar, buna mümkün değil. Türk milleti birçok konuda iyi niyetlidir. Bazı konularda saflıklarımız da vardır, tatlı saflıklarımızdır ama Türk milletinin ortak özelliği beka mücadelesinde çok zeki olmasıdır. Millet öyle bakar. Zannedersin ki anlamıyor. Hayır, anlar. Türk milleti anormaldir beka mücadelesi. Asırlar boyu beka mücadelesi verdiği için genetiğine işlemiş <laughs> Türk milletini. Sen ne dersen de. Bu örgüt bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu, hiç. O bak, o görecek. O görecek. Şimdi hapisteki beyefendinin yeğeni var. O da ne o? Ömer Öcalan. Habire gidip sohbet ediyormuş. Rudaw'a bir sohbet geliştirmiş. Özel röportajda Türkiye-Suriye geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara'nın yanı sıra Suriye Demokratik Güçleri lideri Mazlum Kobani Abdi ile de görüşmelidir diyor.
Ankara görüşür, ne olacak? Komisyondan milletvekilleri İmralı'ya gitmeyi düşünüyorsa, değil mi? Onlara bu koymuyorsa, ya terör örgütleriyle görüşülmez diye bir şey yoktur arkadaşlar. Görüşülür. Muhatabınız terör örgütüyle görüşürsünüz. Bunu ben Hakan Fidan'a anlatacak halim yok. İbrahim Kalın'a da anlatacak. Bunlar böyle devam eder. Terör örgütüyle MİT görüşür, gereken raporu devlete verir ve devlet o raporlar çerçevesinde devam eder. Terör örgütünün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından doğrudan muhatap alınması skandaldır. Sayın İbrahim Kalın gördüğüm kadarıyla çok çalışkan, değerli, entelektüel bir dostumuz. Güzel de çalışıyor. O yürütecek bu işleri. O son anda işte götürecek, Sayın Cumhurbaşkanı'na raporunu verecek. Ne diyorlar, ne yapmamız gerekiyor falan. Onları konuşacak. Biz meclisten ne gönderiyoruz oraya? Böyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir devleti bunu kabul etmez arkadaşlar. İstihbarat servislerinin görevidir bu. Geçelim. Abdi Türk yetkililerle kapalı kapılar ardında yaptığı görüşmelerin devam ettiğini defalarca doğruladı. Doğru, tamam, istihbaratla görüşür Mazlum Abdi. Yani niye görüşüyorsunuz der miyiz? Salak mıyız o kadar yani? Tabii ki devletin ilgili istihbarat birimi Mazlum Abdi ve ekibiyle görüşür. Görüşmezse yanlıştır zaten. Geçelim. Amcasını birkaç kez ziyaret eden Ömer Öcalan, PKK'nın dağıtılıp silahsızlanma kararının SDG'yi kapsamadığını, ancak Öcalan ile Türk Devleti'nin Rojava'nın geleceğini görüşmüş olabileceğini de belirtmiş. Çok detaylı bir sohbet. Bunu yarın cımbızlayacağım. Bazı ilginç cümleler var çünkü içinde. Ben genel olarak konuşuyorum. Rojava mücadelesi bizim için çok özel ve kutsal. Orada büyük fedakarlıklar yapıldı. Suriye ve Suriye Kürtleri konusunda bir pazarlık yapıldığını söylemiyoruz. Böyle bir şey demiyoruz. Ancak PKK liderinin nüfusu Rojava ve Suriye'ye de uzanıyor. Suriye Kürtler meselesi rejimle çözülmeli diyor. Şimdi arkadaş, tavşana kaç tazıya tut mu bu ya? Ya biz burada kendi bekamızı konuşuyoruz. Efendim biz ZAP'tan çekildik ama Rojava'dan mümkün değil. Sayın kurucu önderimiz de orayı çok sever falan. Tuhaf bir dünya. Tuhaf bir şeye düştük. Bakacağız. Hoşça kalın.